Evet arkadaşlar, günaydın herkese tekrardan. Bugün altı Aralık Cumartesi, sabahın erken saatleri. Biraz erken yattım bugün. O yüzden erken kalktım. Ee, bir saniye efendim, hemen geliyorum. Evet, çok özür diliyorum, hemen geldim. Evet, plat birdik, ay pardon, altın birdik dün gece. üç tane maç attım, altın ikiye düştüm. Deliler, neyse şimdi ağzımı bozmayayım. Ee, şimdiki mottomuz, motto değil de ne denir ona artık, her neyse. Şu anki planımız Doctor Strange ile, sadece Doctor Strange ile plata çıkıyoruz part bir. İyi seyirler. bin dört yüz yirmi yedi şeyimiz olmuş. Ne alınır ki buna ya? Bütün, bütün skinleri aldık zaten. Moon Knight'ın bütün, e, kostümlerini aldım. Punisher'ın bütün kostümlerini aldım. Thor'un gereken kostümü var zaten. Wolverine'de şu şeyi alabilirim. Şuna kadar. Bunda da klasik bu zaten. Bundan başkasına ihtiyacımız yok da. Şu hoş duruyor ama şu da hoş duruyor. Bu ne kadarmış? bin dört yüz ver. Ne kadar? iki yüz daha mı lazım hepsi için? Tamam. iki yüz daha alırız ya. Hatta direkt alak şunu, onu sonra alırız. Onu sonra alabiliyoruz mu ki? Alak ya, gelsin. Ver. I am Logan. Logan, I am a man and you are the animal. Abi bu da kendi kendine konuşuyor. Oo, yandık. Bunu sonra alayım. Ee, iki yüz renown, renown mu ya bunun adı? Ne bunun adı? Units ya. Renown neydi ya? O hangi oyundaydı acaba? Neyse. Ya zaten Blue, Black, e, Blue and Yellow bu klasik suit yani bu, ama öbürü de fena. X-Men First Class'taki versiyonu. Ya gerçi çok karışık oraları. Şu an ben anlatamam oraları. Loki anlatır ancak. Biz Strange ile plata koşuyoruz arkadaşlar. Umarım güzel healer'lar gelir. Umarım hile gelmez. Çünkü bu aralar hile gerçekten arttı. Oyunu bırakabilirim.
You'll need a top-notch team to win this one.
Ha, şey gelmiş. Neyse, bir kere söz verdik.
Eyes, reality is but an illusion.
Open your eyes, reality is but an illusion. Marvel'da var ya tam piç ya. Gizli gizli şey. Lan Marvel seni sen. Bu kostümün hikayesini anlatmıştım arkadaşlar. Dreamwalk yapıyor. Neyse, bunlar derin konular. Ben sadece oyun oynuyorum ya. Sadece biz oyunumuz, keyfimiz. Gelecek o günler de gelecek.
Round one,
Bazıları Doctor Strange'de bile aim lock kullanıyor.
thirty seconds before you attack.
Lan hayatınız mı yok oğlum sizin?
Get ready.
Hayatsızlar. Bugün Valorant'a da gireceğim ya.
Myself.
Hile öldüreceğim.
Learning through life too fast.
Bu ne yapıyor? Delirmiş. Gitti. Gitti.
The battle starts in five, four, three, two, one.
Gitti. Neyse sigara yakmayalım şimdi, başladı oyun.
All you need to do is capture the mission area.
Spider-Man beni aşağı çekmesin de.
Got it?
Hey guys, try to heal me on side, alright?
But right now, I think we need
Abo, flyer var.
That's free.
Çok iyisin. Çok iyisin, al onu. Yapma. Ha? Güzel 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 heal'liyorlar. Ben oynayamadım, ben oynayamadım. Yakaladım seni. Yakaladım onu. Çok iyisin. Push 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 push. Çok güzel heal'liyor. Eline sağlık.
A nice deep freeze.
Bunu sadece tokatladım.
Double K O!
Gel dostum. Gel dostum. Helal olsun. Live Dark Magic. Özelliğini anlatayım arkadaşlar. E yüklendikçe a, aldığınız heal azalıyor. O yüzden E'yi arada patlatmak gerekiyor.
Get that vehicle to its destination.
Help me. Tut, tut, tut. Ultim var. Güzel ultim var. Kalk havaya. Aman abi. Lan. Lan. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Adamım benim. Nice work Winter Soldier.
You're halfway there. Keep going.
Strange ile Plata arkadaşlar. Part bir.
They're sneaking from behind. Enemy located.
Ha, bırakın o deliği ya. Ha işte böyle çek bana bunları. Bunları çek ki ben de bunları tokatlayayım. Şunu alalım, hiç uğraşmayalım. Ha.
Almost there. Don't turn back now.
Öldük. Evet, çok gittik.
By the eye of Agamotto!
Powering up.
Şey ölmüş ya. Iron Fist ölmeseydi.
Vehicle reached a checkpoint.
Winter Soldier yapıyor bu işi. Çok istiyorum onu da oynayabilmeyi, öğrenebilmeyi. Fakat e, bilmiyorum, bir garip ya. Doctor is in.
Anyone else unprepared on fire? Controlling me.
Götürdü onları. Healer'ımı götürdü. Healer'sız Strange yapamıyor ya. Yani şöyle söyleyeyim. Beni site'da heal, yani constant heal, kesintisiz heal'ı vurduğunuz zaman Doctor Strange güzel, mesela bir Magneto ile birlikte. Şu an tek tankım. O yüzden biraz sıkıntı. Ama Human Torch işini biliyor. Human Torch bayağı S tier bir karakter.
I don't have to be
S tier'in top tier yani. Ben pek sevmiyorum Fly'ları, biliyorsunuz diğer videolardan da.
Free from this darkness. I shall have my Over here. I can heal you. So close. Big chance. Enemy located.
Eyvah. Güzel, çok iyi. Tam arkadaşlar merminiz dolarken V'ye basarsanız yarısında cancel'lanıyor. Bak şimdi. Bak doldu mermi. Ama ben öldüm. Heal'la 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 heal'la. Ha. İşte bunu seviyorum. Şunu tek başıma döverim ben.
Another fearsome foe. I like the cold. You needed a touch. I watch your back. Keep holding it forward. This statue is sacred. Let's get it where it needs to be. The current score is
Basitti. Bir kaç oyun atarız?
zero.
İki oyun atarız ya. Üç oyun da atabiliriz arkadaşlar.
Time to switch things up, including which side you're on.
Çok uzun tutmak istemiyorum videoları. Sizi de sıkmak istemiyorum.
You'll need a top-notch team to win this.
Doctor Strange dediğin zaman on iki win streak yapmıştım biraz önce paylaştığım videoda gördüyseniz. on ikisi de Doctor Strange ileydi. Doctor Strange'de Plata Part bir devam.
Abi şu kostüme bayılıyorum ya. Başka ne var? Old Man Strange var.
Open your eyes. Open your eyes.
Master of Black Magic var ama o daha güzel.
Open your eyes. Reality is but an illusion.
Round two, go!
When science failed me, magic was there.
When, fi when science failed me, magic was there.
thirty seconds before you attack. Get ready.
Marvel Zombies kalkmış arkadaşlar bu arada.
I need you to promise me you'll show some restraint out there, Johnny.
What's the problem, sis? Afraid to turn up the heat?
Not at all. But in most realities, these are some of our closest allies.
Fair point. Guess I'll set my flame to fake instead of roll.
The battle starts in five, four, three, two, one. You have to stop them from securing the mission area.
Bakın şöyle arkadaşlar, R yapıyorum ya. Şurada cancelladığınız zaman ona tekrardan geliyor. Mermi yenileniyor yani. Mermi dediğim işte. Projectile mi dersin, ne dersin ona? Helal lan. Al onu. Helal lan. Bravo. Bitti. Hızlı bir oyun oldu. Bir el daha atarız dostlarım.
Dodge this!
Ya o bana gerek bile yok ki. Tek tankım değil mi? Ha, İhtiyacı bile yok bana takım. Adamlar base camp yapmaya başladılar. O mavi bana heal vermesi gerekmiyor muydu?
By the shades of the Seraphim, I return.
By the shades of the Seraphim, I return. Bayılıyorum repliklerine ya bu oyun. Bugün biraz Rainbow'da atarız. İkidir Rainbow'a giriyorum. Sadece shotgun yapayım diyorum. Olmuyor. Halledeceğiz.
I like the cold. It needs some help.
Fenerbahçe Esport bekliyorum ha bak abi. O kadar başvurduk, döneceğiz dediniz iki bin yirmi altıda. iki bin yirmi altı oldu yani ha, söyleyeyim bak. Samandıra tesislerine gelirim.
I am strengthened.
Güzel güzel. Güzel. Denedik.
We aren't giving up this area.
Biraz fazla ettim ya.
Shields up!
Heh, güzel. Gelirim ben tabii. Lan ne vuruyor be. Ah, helal olsun. Şimdi ultiyle geleceğim kafalarına. Bir de sesle duymayacaklar. Ki zaten aldılar herhalde hepsini. Yo, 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 yo. Geldim geldim geldim. Yapma be.
We need to stop that vehicle in its tracks.
Ben şuraya geri kaçayım. <laughs> O ne lan? Gelmiş lan. Lan kimse yok mu şunu öldürecek başka? Al köpek balığı seni var ya, yumruk manyağı yapacağım. Lan öl lan ha. Tekmeliyor vallahi tekmeliyor.
All eyes on these coordinates. Found one of their soldiers.
Maksimum pulse yok sana kardeşim benim. Lan oğlum nasıl canı fulleniyor bunun böyle durmadan? Üf. Bak ya, Magneto'ya bak ya. Abi kalkan kaçmıyor ya.
By the eye of Agamotto!
Deli etti beni ya.
Focus.
Hands are shaking again. Focus. Solo. Sorry bro. Doğru söylüyor. Kendimi tutamadım. Ya bunun da space'le azalırken uçma olayı olması lazım ya. Marvel hemen halledin kardeş. Kimse yokmuş. Sorry my bad again. Boşuna adamlar itiyor ya. Bunlara kaybetmeyiz ya.
By the shades of the
Bir videoyla sınırlayabilirim arkadaşlar. Çok uzun videolar tutmak istemiyorum. Ee, sırayla devam edeceğiz.
Over here. I can heal you.
Part bir olsun bu Doctor Strange ile yükseliyoruz. Part bir. Gambit problem ya.
Bizim kim o? Ha. Tuttum Allah. Ha?
Only sixty seconds left. They hit a checkpoint. Now might be a good time to stop them.
Yetmedi gücümüz. Ya bir tank daha olsa. Hey, we can use a second tank bro. No offense.
Over here. I can heal you. A nice deep freeze.
Yapmayın, uzamasın bu maçı ya. Kimse yok mu? Yine mi kimse yok?
What am I? It's now or never. Stop them!
Yine kimse yok.
Better stop that shield glow!
İşte bu güzel ultiydi.
Enemy
Çık yukarı. Çıkamıyorum ki.
We stop them in their tracks. Only sixty seconds left.
Hala. Güzel. Bitti. Nice job. Güzel ulti attık bu sefer.
My chi is all tapped out.
Happy birthday! Happy birthday!
These things are even more heavily armed than I am.
Down to thirty seconds.
E'yi atamadım. Dediğim gibi E yüklendikçe ee, eriştiğiniz canlan eriştiğiniz heal miktarı azalıyor dostlar. Öyle bir olay var maalesef.
Don't give them another inch.
Lan yapmayın lan, on saniye kaldı deliler. Lan deliler. Ha Dragon. Ha. Abo tutamadım. Hayır, mevzuya bak. Ha.
Namor summons squishy friend.
Ulti gelecek. Kimle oynuyorsunuz oğlum siz? Kimle oynuyorsunuz? By the Eye of Agamotto.
Final score, three, two, two.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Doctor Strange ile yükseliyoruz Part bir. İyi seyirler efendim. Güzel sabahlar olsun. Güzel hafta sonları. Sizleri seviyorum. En güzel sizsiniz. İyi günler.